Herkese tekrar merhaba. Bugün gene çok tatlış bir oyunla karşınızdayım. Bugün robot olacağız. Robot olarak, hatta oyunun en başında robot parçacığı olarak hikayeye başlıyoruz. Twitch yayınlarımızda da bu oyunu oynuyorum. YouTube içine bir seri hazırlamak istedim. Çünkü çok tatlı. Ayrıca bu oyunu oynamak isteyenler de hani oyunu görsün. Ya da oyun oynarken takılanlar varsa belki bir şekilde yardımcı olur bu video diye düşündüm. Kısa kısa bölümler halinde ilerleyeceğim. Yaklaşık 20 dakika falan olur herhalde. Hemen başlıyorum o zaman. Yeni oyun oyna. Evet. Yeni oyuna başlayalım hemen. O kadar tatlı bir oyun ki. Evet, o binadan, yani o yapıdan böyle bir şey geldi. Buraya böyle bir şeyler döküldü. Bir işte suya da bir şeyler düştü ve buradan başlat diyor. Oyunun Türkçe dili de var. Yani kolaylık sağlıyor isteyenler için. Evet, biz buyuz. Şurada da bir tane robot var mesela. Yani burada böyle kötü bir şeyler olmuş. Bakın şuralarda da bir şeyler var. Çift tıkladım, geldi. Ve yalnızca robotun menzilindeki nesneler ve karakterlerle etkileşime girebilirsin. Evet. Şimdi bir kolumuz ve bir bacağımız yok. İstediğin zaman gövdeni genişletmek ya da daraltmak için robotu, yani şu ok işaretini kullanıyoruz. Aşağı inip yukarı çıkabiliyoruz. Şunu alalım. Bir şey gördüğümüz zaman çift tıklayarak, hatta belki birkaç çift tıklamayla ona ulaşabiliyoruz. Mesela şunu alamıyoruz şu an. Bu bize yardım etsin. Buna diyoruz ki bize bir kol ve bir bacak lazım. Ama o da diyor ki bana da bu fare lazım. Hemen o fareyi ona verelim. Her seviyede bir ipucu var. Tıklamayacağım şu an. Ayrıca şunu da gerçekten takıldığında kullan diyor. Evet, şimdi o bize bir bacak verdi. Nereye yürüdün? Gel buraya. Şimdi bize bir de bir kol lazım. Şunu bir al. Kafamıza yapıştı mıknatıs. Evet, mıknatıs geldi yukarıya. Buradan da bu tel ya da ipi alalım. Bazen envanterde iki öğeyi birleştirebilirsin.
Oo.
Evet. Oo, gel.
Hayır deyişi de çok tatlı. Hemen zaten üstüne gelince eğer etkileşime geçecekse rengi değişiyor, parlaklaşıyor. Yani doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Ya bu oyunu defalarca oynayabilirim. Bazı yerlerde hala takılabilirim çünkü bulmacalar falan biraz zorluyor. Tek seferde yapılamıyor. Bazı yerleri tıkır tıkır geçebilirim. Öyle bir oyun. Ama oynamaya doyamıyorum. Bu arada kolumuzu da aldık oradan. Ve hızlı hızlı şimdi şu çirkin yapıya doğru gidiyoruz. <coughs> Evet, buraya geldik. Şimdi bir asker geldi. Köprüyü indir diyor. Oradan hopladı geçti. Bu ayrıntılar önemli. Evet. Tık tık tık. Kapıyı açın lütfen. Evet, köprüyü indir diyor. O da diyor ki olmaz, senin gibiler giremez diyor. Ne yapacağız? Onlara benzeyeceğiz. Gelelim. Şu şapkaları bir alalım. Evet, mavi boya çıktı çünkü onlar bir de maviydi. Şimdi gelelim. Buraya mavi boyayı atalım ve açık mavi elde edelim. Sonra da şu şapkayı boyayalım. Sonra şapkayı takalım. Gel, şimdi bakalım. Aa, hayır, çıkarma. Şimdi çalalım bakalım kapıyı, ne oluyor? Bir eksik var hala. Benzeyemedik daha, tam onlardan olmadık. Gel bakalım. Şuraya tırman. Şunu al. Şuraya tak. Biraz daha çık. Bunu al. Tekrar buraya tak. Biraz daha çık. Çık, çık, çık. Şimdi boyumuz Aa, şapkayı çıkarma. Neyse, tamam. Boyumuz uzasın ve ampulü aldık. Oo.
Gel. Ya çıkarma ya. Yanlış tıklıyorum. Evet. Şimdi bakalım kandırabilecek miyiz onu? Kapıyı aç, köprüyü indir. Kandırdık. Hadi bakalım kendi gidiyor. Boyumuz da onlar gibi uzun olmak zorunda. Bakalım şu yağ birikintisinden biz atlayabilecek miyiz? Diğeri atlamıştı çünkü. Atlayamadı. Düştük, paldır küldür düştük. Şimdi burada neler yapılabiliyor? Şurada bir parça var. Bunu yerine takalım. Buradan böyle bu gidiyor. Yine robotlar giremez diyor. Şuraya zıplayamıyoruz. Şurada bir şey var. Bunu almam lazım bir şekilde. Yok. Bunun üstüne bakılamıyor. Eğil. Şuraya tıklayalım. Şimdi buradan bir A desek. Gidip bakalım. Olmuş mu? Yok, daha yetişemiyoruz. Bir daha gelelim. Eğil. Bir B desek. O iyice uzaklara gitti. 2A desek. Evet, şu galiba bize yeterli olacaktır. Boyumuz yetişir herhalde oraya. Evet, zaten ok da çıktı gördüyseniz ve bir ok daha çıktı. Hadi bakalım. Kendisi geldi. Tıkla. Aldık. Şimdi bunu bakın buraya gelince rengi zaten değişiyor. Şuraya at diyor. Tamam. Evet, al şimdi bunu. Aa, gene gidemiyor. Şöyle gideceğiz o zaman. Haydi bakalım yallah. Geldik. Şimdi bunu ilk oynadığımızda çok zaman harcamıştık. Çok zor bulmuştuk. Şimdi bize minik hikayeler anlatıyor arada. Bir hırkız geldi. Hırkız.
Artık o kömür mü, başka bir maden mi bilmiyorum. Löp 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 yuttu. Bu da zamanında biz ya da bir başkası kumdan kaleler yaparken hem kalemizi de yıkmış, kovayı da kafamıza geçirmiş. Sonra da bir de gülmüş çok fena. Gidiyor. Zor sığıyor bir de. İpi de topladı. Evet. Şimdi buraya gelelim. Bunun içine girebiliyoruz. Çık şimdi. Şu yenisi geliyormuş. Şurada bir not var. Şimdi bir dönüş diyor. İçine gir. İkincisi aşağı ok. Bu bizi yukarı çekecekmiş. Üçüncüsü yine dönüş. Buraya gelecekmiş. Dördüncüsü de butona basma. Tamam. Şurada bir anahtar gibi bir şey var. Kapıyı açamıyoruz. Şu anahtarla açabiliyor muyuz? Yok. Gel şimdi. Şurada bir kırmızı düğme var. Evet, oranın kapısı açıldı. Gel. Şimdi aşağı ok ve dönüş var. Az önceki şu notta ne yazıyordu? Bir dönüş. İkincisi aşağı ok. Üçüncüsü yine dönüş. Böyle olması lazım. Koş koş koş. Olmadı. Oranın boş kalması gerekiyor. Şimdi bir daha bas. Gel buraya gir şimdi. Heh, buraya tıkla. Attı. Güzel. Attı şimdi bizi buraya. Burada da buton lazım. Anahtarmış pardon. Şimdi burada ne diyor? Şimdi bizim burada bir kısa devre yaptırtmamız lazım. Şöyle şöyle yapsak mesela. Kapat. Kapat. Aşağıya düştük. Şimdi buna tekrar bassak.
Aha, kısa devre oldu. Şimdi bunları da çözüyorum. Ve diğer şekilde bağlıyorum. Tamam. İn bakalım. Tekrar bas. Bas. İn. Koş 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 buraya gir. Şimdi benim şuradan çıkıp gitmem lazım. Evet bak ok gösteriyor zaten. Olduysa ok gösteriyor bir şekilde. Evet. Geldik buraya hırsızlar. Az önceki çaldıklarını oraya doldurdu. Bomba yapıyorlar. Bunlar da zamanında bize çok kötü davranmışlar. Böyle bize zorbalık yapmışlar. Sonra güvenlik gelirken saklanmışlar. Gözlere bak ya, sırıtıyor. Hiç çaktırmamışlar. Gittikten sonra hala zorbalığa devam etmişler. Çok kötü bunlar. Eyvah. Yakalandık. Bakalım ne olacak şimdi. Bomba kurdular bir de oraya. Hapse attılar bizi. Şimdi gelelim. Burası için bir şey lazım. Sen bir adet cuara istiyorsun. Tamam. Sana onu bulacağız. Gel bakalım şimdi. Ve alabildiklerimizi alacağız. Heh, tuvalet. Yokmuş. Şimdi. Burada bir şey alabiliyor muyuz? Bunlar da çok tatlı tipler. Tamam, yok. Şimdi şu ışıklar arasındaki farkı zaten görünce hemen şuradan aldığımızı kurutacağız. Ve onları bir sardıracağız. Sonra da bu abiye vereceğiz. Çünkü onu istiyordu. Ama sigara yakışını görmeniz lazım. Kısa devre yaptırıyor. Evet, bize kolunu verdi şimdi. Gel bakalım. Tekrar eğil. Şunu kullan. Nasıl korkuyor ya? Şunlar çok tatlı. Uzan. Burada böcük var. Yok. Şuraya uzan.
Evet, düştü. Al. Güzel, aldık. Kolu da attık. Biraz terbiyesiz miyiz neyiz? Şimdi böyle olmuyor. Böyle oldu. Hadi bakalım. Anahtar yaptık kendimize. Pratik zekayız. Run, kaçış. Burayı açabiliyor muyuz? Oo, ben geldim. Korkuyor. Aa, çıkmadı. Peki. Burada başka bir şey yok. O zaman gidelim. Burası var. Buraya gidilmiyor. Tamam. Burayı deneyelim. Fare geldi. Aha, onu da aldı. Demek ki onunla artık işimiz kalmamış. Şimdi bu da kötü adam. Elinde sapanıyla gelmiş. Biz böyle arkadaşımızla otururken vurmuş. <laughs> Gene biz. Ondan sonra da gülmüş. Çok tatlı ya çizimleri, bayılıyorum. Şimdi o düşmüşken bunu al. Güzel. O oradayken de şuradan anahtarı kapalım. Şu bilyeleri de şuraya atalım. Gel şimdi buraya. Gel gel gel. Şimdi anahtarı orada bir kullan. Umarım yetişebilir. Bir de buraya kullan. Evet. Ve kendi kaçıyor. Bizim şimdilik görevimiz bitti. Az önceki tipleri kurtardık. Evet, şimdi bizde. Koş koş koş. Hop. Bari biz düşmeseydik ya. Şimdi bu az önceki yer. Burada yapacak bir şey yok. Buraya gel. Az önce onlar burada olduğu için girememiştik. Buranın da tuvaletini kullanalım. Her yeri bir kullanalım. Şunu alalım.
Ona bir şey yapılabiliyor muydu? Yok. Tamam. Yok. Şu ne? Şimdi bize burada bir sayaç gibi bir şey lazım. Düşün diyor. Gidelim buradan. Bize bir böyle saat gibi bir şey lazım. Bir rakamlar lazım. Yukarı çıkalım, biz de onları takip edelim. Gir. Evet. Tın tın tın. Buradan bizi yakalamışlardı. Bombayı burada yapmışlardı. Yağ yokmuş. Bir de tekme atıyoruz. Buralarda etkileşime geçeceğimiz bir şey yok. Şöyle bir saat lazım bize. Ve evet. Bombayı kurdukları yer. Çok kötü işler peşindeler. Var ya, bunlar çok fena. Oo, eyvah, zamanla yarışıyoruz. Yandık. Şimdi bölümümüzde burada ara verelim. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olarak, yorum bırakarak, videoyu beğenerek YouTube kanallarımıza, Instagram sayfamıza ve Twitch yayınlarımıza da davetlisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.